Hadi uyu artık ha. Bak gözlerin kapanıyor. Hı?
Murat yolda huysuzluk etmesin diye yatıracak annesi şimdi.
Kerim'i gördün mü?
Ha, arabayla bir yere gitti biraz önce. Ben geliyorum şimdi yanınıza.
Kadir Bey, Kerim nereye gitti biliyor musunuz?
Ha gördüm yolda eczaneye gitti, başı ağrıyormuş.
Ne gerek vardı ki? Biz burada hallederdik.
Yani hamileyim diyor. Niye durduk yere yalan söylesin ki, değil mi?
Vallahi Rahmi seni üzmek istemem ama ne zamandır beraber olduklarını bilmiyoruz ki. Belki de hiç ayrılmadılar.
Hay ağzınıza sağlık. Ben de içimden geçiriyordum ama söyleyemiyordum.
Yok. Bu sefer lafla olmaz. Zaten o da kabul etti. Bir test mi ne varmış ondan yaptıralım diyor.
Hı, D N A testi.
Ha işte onu diyor. Kendi gözlerinle gör diyor. Yani ya benim çocuğumsa? Nasıl kıyarım ben ona? Nasıl ortada bırakırım? Değil mi Fatmagül?
Abi ben artık bu konuda tek laf etmek istemiyorum.
Neden ama? Haklısın, kızgınsın ona. Ben de kızgınım. Ama düşünsene benim çocuğum. Yazık değil mi?
Sen kararını vermişsin. Ne zaman eve dönecek, hemen mi?
Ben...
Abi ben onunla aynı evde oturmam. Her şeye rağmen yüz yüze bakamam, özür dilerim. Daha önce de gitti, döndü eve. Ondan sonra hemen sesi çıkmaya başladı. Yine olanlar oldu. Tekrar tekrar aynı şeyi yaşamam ben. Bir de burun buruna olmak istemiyorum artık o kadınla.
Ne diyorsun yani? Taşınalım mı biz? İstemiyor mu artık bizi?
Yo yo, biz taşınırız. Yani Kerim, Fatmagül, ben. Başka bir eve taşınırız. Sizin de böylece düzeniniz bozulmaz.
Bizim düzenimiz mi kaldı?
Kerim niye gelmedi hala?
Biraz yalnız kalmak istiyordur diye aramak istemedim ama.
Ya onlarla dalaşmaya gittiyse?
Kapalı.
Dedim ben. Kesin yine başını derde sokacak.